Çocuklar sessiz olun, Hello Neighbor eve giriyor. Hii, Ada Su. Ada Su. Hello Neighbor ne almış gördünüz mü? Sizin oyuncaklarınızı almış. Aa, LOL bebekle Spider-Man almış, gördünüz mü? Aa, Ege efendim.
Anne, bir de biz o oyuncaklarını kaç saattir buluyoruz.
Evet, biz de ne kadardır arıyoruz değil mi? Hello Neighbor almış. Ama anahtarı da üstünde unutmuş Adasu. Görüyor musun? Anahtarı üstünde unutmuş. Aa, bir saniye. Ege, Ege, Ege niye zile bastın? Kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Bekleyin orada. Bekleyin orada. Ah, Hello Neighbor, saklanın çocuklar. Saklanın. Ay. Gördünüz mü çocuklar? Ege, niye zile bastın? Gizli girecektik. Ada, gel bakalım kapının önüne gidelim. Gelin, gelin, gelin. Hiç basmayın, zile basmayın sakın. Dokunmayın. Hello Neighbor'ın terliklerine bakın. Doktor terliği kullanıyor Hello Neighbor çocuklar. Ege, Ege. Bir dakika. Hayır, hayır zile basmıyoruz. Anahtarı unutmuş Hello Neighbor kapıda. Şimdi girip oyuncaklarımızı kurtarıyoruz, tamam mı çocuklar? Sakın basma zile. Sakın. Sessiz olun, ben açıyorum kapıyı. Sessiz olun. Geçin bakalım. Geçin, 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 geçin. Sessiz, sessiz, sessiz. Atasu sessiz. Bekle bakalım. Bekle Atasu. Kapıyı kapatalım, bekle. Bekle, kapıyı kapatalım. Bir saniye, bir saniye. Evet, sessiz, sessiz. Ha, hey, ses geliyor. Saklanın koltuğun arkasına, saklanın. Saklanın, saklanın, saklanın. Evet, sessiz kalın burada. Çocuklar, ses çıkarmıyorsunuz, tamam mı?
Ses geldi. Anahtar.
Çocuklar, sanırım biz alamayacağız oyuncakları. Hadi çıkalım, Hello Neighbor odaya gitti. Ortalık sessizken kaçalım, hadi gelin. Hadi gelin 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 gelin. Çıkalım. Sessiz olun çocuklar, lütfen bir şeyler düşürmeyin.
Anne bir şey çarp. Anne köpek balığı da var.
Dikkat edin. Evet, köpek balığı da varmış, yürüyün Adasu. Gidiyoruz. Ege, Ege sessiz oluyorsun. Dur bekle. <gasps> Ay Adasu. Evet. Hello Neighbor kapıyı kilitlemiş Adasu. Çıkamıyoruz, nasıl yapacağız? Anahtarı nasıl alacağız? Gidelim bakalım Hello Neighbor neredeymiş. Bekle. Bekle Adasu, sessiz oluyorsun, tamam mı anneciğim? Bekliyoruz bekliyoruz. Yürü bakalım Ege. Sessiz olun, nerede? Anahtarı almamız lazım. Bir dakika bekle. Adasu sessiz ol. Kenara geç anneciğim. Aa, anahtar orada. Bekle Adasu. Sakin ol. Bekle, ben alıyorum. Ege. Sessiz olun. Adasu çek yavaş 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 yavaş. Aa. Adasu çek Ege, çek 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 çek. Sessiz sessiz. Ege. Adası çek. Aa. Bir dakika. Aa. Sakin ol. Bağırmayın, hemen çıkmamız lazım. Aa! Çocuklar çabuk çabuk çıkın. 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 Hello neighbor. Kaçın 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 kaçın. Kaç Ege kaç.
Oyuncakları, oyuncaklarım. Oyuncaklarım. Ah, oyuncaklarımı alamamışlar. <laughs>